Süper olmaz mı? Kırma skillini de bu arada kaçmak için de kullanabilirsiniz ha chat. Lan iki yedi bu. dört smash bilerek vurdum ve ölecek o adam bak. Hadi lan. Yes. Ulan atak kırmalı D B'li malesi seni keseceğim lan. dokuz Iron Impact var elinde bir de. Pot basmıyorum, basmıyorum, basmıyorum. Şimdi. Murkank'la seni bir kesim. Seni de bir rush'tan yakalayayım da aklın başına gelsin.
The year is nineteen ninety-one. Birds and people are living together in seemingly perfect harmony.
Elini kaldıramazsın işte. Ben vurursam el kalkmaz.
Until one day, a young man
Skill kalmadı. Skill kalmadı ama yine de bir çaresini bulacağım ya. Hadi Kira, adamsın be. Aa. Ha. Bir reislerini kestim Allah'ım.